Yeah. <laughs> MD, JPB. It's only right, baby. Yeah, why you mad? I got a bag, bro. Name hot in these streets, no Tabasco. But I'm so stubbed, that's a fact, yo. And if you think I'm frontin', you can run it back, yo. Go on, run it back. You know that I run it. Everything you wanna.
GNB Medya kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün 2011 model bir Ford Fiesta ile sizlerleyim. Aracımız 1.4 litrelik atmosferik. Bazı yerlerde Zetec motor, bazı yerlerde Duratec motor olarak geçiyor. Ancak 96 beygir güç ürettiği ve 128 Nm tork ürettiği tüm verilerde aynı arkadaşlar. Bu otomobili manuel 5 ileri şanzımanla beraber de alabiliyorsunuz. Ancak bizim test konu olan otomobilimiz 4 ileri tork konvertörlü bir şanzımanla geliyor. Zaten sürüşte bundan çok detaylıca bahsedeceğim ancak bu 4 ileri tork konvertörlü şanzıman maalesef performansa bayağı bir hani kamçı vuruyor. Yani törpülüyor performansı. Zaten sürüşte göreceksiniz manuellerin 0 yüzleri de çok daha iyi noktalarda. Bu otomobilimizin 0 yüzü 13.9 saniye. Baktığınızda gerçekten tamam ne kadar da bir B hatchback de olsa maalesef ki bayağı bir ortalamaların altında kaldığını söylemem gerekiyor. Son süratide 170 km saatler varan bir fabrika verisi var. Tabii ki bunu yokuş aşağı aldığında geçebilirsiniz ancak dediğim gibi 4 ileri tork konvertörlü şanzıman maalesef gerek son sürat olsun gerekse abi linç etti videoyu ya. Neyse devam ediyoruz, yapacak bir şey yok. Linç etti, neye korna çaldı ki? Neyse. Arkadaşlar otomobilimiz titanium paket. Bu otomobili trend paket, titanium paket, titanium X paket, bazı aralarda My Fiesta gibi paketleri de var ancak onları tam detaylı bir şekilde bilmiyorum. Ancak bizim otomobilimiz titanium paket arkadaşlar. Gördüğünüz üzere sislerin kenarları krom kaplı olarak geliyor. Aynı zamanda burada mercek farlarınız geliyor. Eğer trend bir Fiesta alırsanız burada boş bir şekilde, yani farın içerisinde merceği olmayan farlarla beraber alabiliyorsunuz ve o farların içi siyah kaplı. Şimdi şöyle bir detay söyleyeceğim. Ford'un genel anlamıyla karakteristiği böyle. Arkadaşlar mesela Focus'un boşunu alıyorsunuz ya da mesela bir Courier'ın boşunu alıyorsunuz. Farların içi karartmalı geliyor. Dolusunu aldığınızda farların içi böyle aydınlık geliyor. Bence karartmalısı olması daha çok yakışıyor otomobile. Focus'un titanium paketlerinde karartmalı. Aslında Focus'ta güzel iş yapıyorlar. Ancak bu Fiesta olsun, Courier olsun, Connect olsun maalesef boş paketlerinde içi karartmalı olarak geliyor diyelim. Artık daha detaylarından bahsedelim. Burada 185 60 14 jant lastik kombinasyonumuz var. Bunlar 60 15, özür dilerim. 60 15 jant lastik kombinasyonumuz var. Titanium pakette geliyor bu jantlar. Eğer trend alırsanız jantınız gelmiyor arkadaşlar. Otomobilimiz aslında B segment standartlarının biraz küçüğü. Yani B segment standartlarına göre biraz küçük bir otomobil, daha kompakt. Tasarım olarak da Focus'un biraz daha küçüğü gibi dursa da böyle hatları matları böyle biraz yuvarlatılmış. Ancak hep Fiesta'ları merak ederdim çünkü öne çıktığı yönleri var. Bir Ford ne ile öne çıkar her zaman? Yol tutuşu her zaman Ford'un diğer segment araçlara göre bir tık üsttedir. Bu otomobilde öyle. Ne kadar da 1.4 olsa hani limitlerini tam olarak zorlayamasanız da ben size bunları sürüşte göstereceğim zaten. Bu otomobilin bu paketiyle fazlaca sattı. 1.6'sı da var.
1.4 dizeli de var. 1.4 dizeliyle de çok fazla sattığını söylemem gerekiyor. Şimdi artık yan tarafına doğru gelelim. Otomobilimizin aslında güzel yanlarından biri böyle dışarıdan baktığınızda dolu gibi bir otomobil olarak göstermesi. Zaten dolu bir otomobil. İçerideki detaylarından da bahsedeceğim. Titanium X olsa ufak tefek detaylarıyla da farklılaşıyor ancak bu titanium paketiyle de gerçekten çoğu kullanıcıya yetecek bir donanıma sahip olduğunu söylemem gerekiyor. Burada çok güzel, yani bu kromlar harika olmuş. Bunlar trend pakette gelmiyor arkadaşlar. Yani aşağı tarafın krom olması ve bu krom kalınlığı çok güzel. Kalite algısını burada yükseltiyor açıkçası. Bir kapılardan bahsedelim çünkü maalesef Fiesta bende bu noktada biraz eksi not alıyor. Ön taraflar tamam. Ön kapı güzel olsa kapanırken yine bir metal sesi geliyor ancak arkalar gerçekten yani bayağı bir basit hissettiriyor. Hele şu kapı kolunu çekiyorsunuz, bir metal ses geliyor. İkincisi kapanırken bildiğim böyle hani arada hiçbir fitil yokmuş gibi bir haz yaşattığını söylemem gerekiyor. Artık arka tarafa gelelim. İç yaşam alanı zaten iç kokpitten bahsedeceğim ancak şu arka tasarıma bir bakalım. Arka tasarım sınıfına göre bence sportif. Yani bir i20'ye bakın. i20 de aslında tasarım olarak güzeldir ön bakış olarak ama arka olarak Fiesta'yı ben tek geçiyorum bu segmentte. Polo'nun arkası da çok güzel ancak Fiesta böyle yukarı çıkmış, biraz daha kızgın hatlara sahip. Evet, makyajlı kasayla ufak tefek detaylarla daha da güzel oluyor mu? Oluyor. Burada 281 litre bir bagaj hacmi var. Onu da şöyle göstereceğim. Arkadaşlar anahtarımız bildiğimiz Ford anahtarı. O yıllarda çıkmış olan Ford'un her modelinde aynı, Transit'inde dahi aynı geliyor. Buradan bagajı açabiliyorsunuz. Ama tabii ki nasıl bir detay var burada? Hatchback otomobillerde, station wagon otomobillerde bagaj direkt kendiliğinden açmıyor. Bagajın uzunluğu arabanın tamponundan fazla olduğu için arkadaki bir otomobile çarpma detayı olduğu için bunları sadece kilidini açıyor ve kendiniz böyle kaldırabiliyorsunuz yukarı. Evet, bu sınıfta en iyi bagaj hacmi mi değil? 281 litre daha iyi olabilir miydi? Kesinlikle olabilirdi. Yani aslına bakarsanız yine 281 litreyi tam olarak burada kullanabiliyorsunuz. Ancak en büyük eksisi bagaj kuyu gibi. Evet, B hatchback'lerin hepsi böyle aslında. Arkası kuyu gibi olur. Baksanıza bagaj eşiği yaklaşık 1,5 karışım. Çok fazla yani. Ama kullanım alanı olarak güzel. Kullanıcı arabası olduğu için zaten içi dolu arkadaşlar maalesef. Ama ben burada bir kanca falan görmedim. Şuralarda plastik kancalarımız var sadece. Aşağı tarafta göremedim. Şuraların ya daha böyle bir farklı malzemeyle kaplansaydı daha güzel olurdu. Yani bir keçe falan serselerdi o kapıların altına daha da güzel olurdu açıkçası diyelim. Burada bir tane tutamağımız var. Pandizotun kalitesi maalesef ki çok beğenmedim. Yani bu Clio'larda çok daha güzeldi. Clio'ların pandizotuna gerçekten bayağı bir beğeniyorum. Clio videomuz da var. Ona da şuradan ulaşabilirsiniz. Evet, Fiesta'nın genel anlamıyla tasarımı böyleydi. Titanium paket bir Fiesta inceliyoruz. Yani bir nebze diğer muadillerine göre dolu bir araba. Çünkü içerisinde arkadaşlar dijital kliması var tek taraflı ve kararan iç dikiz aynası da var. Bu detayları artık içeride bahsedelim. Gelin önce bir arka koltuğa oturalım. Daha sonra ön taraftan devam edeceğiz. Arkadaşlar Fiesta'nın arka tarafındayım. Evet, bir B hatchback. Maalesef arka tasarım bayağı bir dar yani. Ben 1.78 boyunda oturuyorum. Ya şöyle bir detayı var.
Genelde günümüzün otomobilleri hep arkaya doğru böyle kavislenir. Bu otomobil arkaya doğru büyüyor. Ondan dolayı baş mesafesi güzel. İki parmak var. 1.78 boyundayım. Ön koltuk bana göre ayarlı. Buraya geçmeden önce öne bir oturdum dedim. Daha da ileri çekebilir miyim? Maalesef çekemem çünkü dizlerim direksiyona değecek kadar yaklaşıyorum yani. Diz mesafesi bir parmak, iki parmağım tam girmiyor. Bakın ama şöyle oyuk yapmasalardı çok daha kötü olurdu. Yani şu düzlük devam etseydi maalesef burada böyle bacaklarımı açıp oturmam gerekiyordu. Ya bu otomobil zaten maalesef arka tarafı iki kişilik. Çok küçük bir şaft tüneli de olsa orta tarafa yani oturmak çok küçük çünkü böyle omuz mesafesi çok dar otomobilin. Baktığınızda buraya oturduğumda hem çok yüksekte olurum hem de güvensiz hissediyorum açıkçası. Arka tarafta ve ön tarafta maalesef ki kol dayanağınız yok ve arka tarafta ortadaki yolcu için bir kafalık da yok. Bakın bu çok güvenlik açığıdır. Keşke olsaydı daha güzel olurdu açıkçası. Burada oturup izofix destekleri var. Bu güzel. Altı hoparlörümüzün olması lazım. Hoparlörünü çok beğeniyorlar. Titanium paketin Fiesta'nın. Ben içeride zaten deneyeceğim. Size de gösteririm. Kapı tutamaklarının kenarları keşke bir krom olsaydı daha güzel olurdu. Titanium X'te geliyor mu bilmiyorum açıkçası. Dört camımızın otomatiği var. Bu güzel. Trend pakette bu gelmiyor. Arkalar maalesef döndürmeli geliyor arkadaşlar. Kapıların üstleri tamamen sert plastik zaten. Bunlardan bahsetmeye gerek yok. Çoğu bu sınıfta herkes böyle zaten. Evet, arka taraf böyleydi. Şimdi ön taraftan devam edelim. Evet, yani burada bir titanium paket inceliyoruz. Ya keşke şurada bir kol dayama olsaydı burayı tamamlardı. Evet, muadillerine göre dolu bir otomobil ancak kol dayama olsaydı tadından yenmezdi arkadaşlar. Çünkü burada çok boş hissediyorum. İki tane bardaklığınız var. Arkada bir tane kovalığınız var. Direksiyon hemen hemen Courier'lerde dahi aynı direksiyon geliyor yanlış bilmiyorsam. Sadece Focus'larda bu direksiyon gelmedi. Biraz değişik Focus'larınki. Burada evet, far sensörümüz, yağmur sensörümüz bu otomobilde yok arkadaşlar. Onlar Titanium X pakette geldiğini söylemem gerekiyor. Burada farlarında yükseklik alçaklık ayarını buradan yapabiliyorsunuz. Evet, silecek kollarımız, sinyal kollarımızın hepsi Ford'un hemen hemen aynısı arkadaşlar. Focus'un, özür dilerim. Hemen hemen her modelinde aynısını kullanıyorlar. Buradan da elektrikli aynaları ayarlayabiliyorsunuz. Bu aynalar da arkadaşlar kapanabiliyor. Bu da güzel bir detay. Kilitlediğinizde açtığınızda kendiliğinden açılabiliyor. Dört camımızın otomatiği burada bulunuyor arkadaşlar. Aynı zamanda camları da kilitleme modülü orada bulunuyor. Evet, burada şu küçük alüminyum detay buraya bir has katmış açıkçası. Ancak şu kapı gözüne bakar mısınız? Yani bildiğin yapmak için yapmışlar. Ekstra hiçbir şey yok burada. Çok küçük. Yani şu ele kullanışlı değil bence. Şurada bir beziniz var ama bu da artık kendinin yılına bağlı olarak biraz salmış. 2011 model Fiesta'dan bahsediyoruz ve 88.000 kilometrede arkadaşlar. Üst taraflarda yumuşak plastik var. Bu güzel. Yani Clio'da falan bunları göremiyorduk. Yumuşak plastiğin olması güzel ve malzemenin kalitesi açıkçası hoşuma gitti. Evet, otomobilin güzel detaylarından biri hız sabitlememiz var. Direksiyon üzerinden ses sistemiyle arasında bağlantı kurabiliyoruz. Aynı zamanda kararan iç dikiz aynamız var. Bu da gerçekten güzel bir detay. Orta konsol açıkçası benim ilk çıktığı yıllarda hoşuma gidiyordu. Yani bu kokpite oturmayı istiyordum. Burası biraz alengili ama göğüs böyle uzak. Focus'ların geneli böyle oluyor. Bundan dolayı böyle içeride sizi saran bir kokpit var. Bu sürüş zevki olarak güzel bir detay.
4 ileri vitesimizin kolu burada. Bu bildiğiniz üzere Focus 2'lerdeki kolun aynısı. Ama tabii ki tek taraflı bir dijital klimanın olması güzel bir detay. Yani bunu koymuşlar, açıkçası hoşuma gitti. Burada başka hiçbir detay yok. Şurada bir yol bilgisayarına bakabildiğiniz, hani küçük küçük ayarları yapabildiğiniz ekranlar var. Bunu zaten dış çekimde göreceksiniz. Oraları çektim. Kadranlar alışık olduğumuz, artık bindiğinizde ya bu otomobil her şeyle Ford diyebiliyorsunuz. Ve bazı malzemeler nasıl biliyor musunuz? Sanki Focus'lardan böyle arta kalmış. Hani fazla parça üretmişler de buna monte etmişler gibi duruyor açıkçası. Genel anlamıyla iç taraf böyleydi. Kullanışlı mı? Kullanışlı. Şurada bir tane gözünüz var. Ben Ford'ların zaten kullanışlı o detayını seviyorum. Sadece biraz alengili, yani malzemelerin yerleri çok hoş değil. Ama malzeme gözü olsun, gerek içerideki konumlandırma olsun güzel. Ama bir şey koyduğunuzda böyle tam durmuyor gibi. Biraz garip yani. Burada bir tane torpidomuz var. Çok büyük değil. Titanium X alırsanız torpidonun da soğutması geliyor diye biliyorum arkadaşlar. Genel anlamıyla iç taraf böyleydi. Bir tane çakmaklığınız da burada sunuluyor. Aynı zamanda el freninizi de böyle manuel bir şekilde çekebiliyorsunuz. Bakalım bunlar ışıklı mı? Maalesef ışıklı değil. Titanium aldığınızda keşke bu ışıklı olmasını beklerdim açıkçası. Aynı zamanda 3 tane de tutamağımız var. Özür diliyorum, bir tane tutamak var. O da sadece sağ taraf, arkalarda askı aparatları var. Bunu da söylemiş olayım. Artık içeri oturalım. İçerideyim zaten ancak böyle sürüşe geçelim, çalıştıralım. Bu 1.4 makina 4 ileri tork konvertörlü şanzımanla nasıl ilerliyor, gelin buna bakalım. Fiesta'mızın içerisindeyiz. Her zaman yaptığım gibi camları bir tık indireceğim. Size motor sesinden bahsetmek istiyorum. Passat geçsin, şu dizel sesi bir uzaklaşsın. Çalıştırıyorum. Her atmosferiğin olduğu gibi bu da sessiz karakterli bir. Camlar tek tuşla inmiyor. Sadece sol ön cam arkadaşlar tek tuşla inip kalkabiliyor. Diğerleri uzun süreli basmanız gerekiyor. Evet, D'yi alalım, yola çıkalım. Fiesta'nın ilk oturduğumda dikkatimi çeken detayı şu arkadaşlar. Direksiyonu gerçekten pamuk gibi, çok yumuşak. Şehir içi park manevralarında çok rahat edeceksinizdir. Ancak maalesef Fiesta'nın direksiyonu çok net değil. Yani açıkçası o noktada hoşuma gitmedi. Biraz boşluk var. Hem de kafayı bakın ya tam tepkilerime net bir şekilde cevap vermiyor. Biraz sonradan açılıyor arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Görüş açılarını bahsetmek istiyorum. Fiesta'nın aslında aynaların konumlandırılmasını çok beğenmedim. Tasarım olarak güzel. Ancak böyle biraz kenarlarda kalıyor. Açısını güzel ayarlarsanız problem yok. Ama arabanın her Ford otomobil olduğu gibi arkalarına doğru şöyle biraz açıldığını söylemem gerekiyor. Bundan dolayı aynaları güzel ayarlarsanız problem yok. Ama tabii ki orta ayna hem kararan iç dikiz aynası olması hem de gerçekten biraz büyük olmasından dolayı arka camın tamamını görebiliyorsunuz. Onda bir problem yok. Kelebek camı yapmışlar tamam ama sütunlar o kadar kalın ki arkadaşlar. Kelebek camının sol tarafta bir faydasını görmüyorum. Sağ tarafta görüyorum ama sağ tarafta ufak tefek hani detayda kalan yerleri oradan görebilirsiniz.
Ya ergonomi olarak açıkçası Fiesta benim hoşuma gitti. Sadece şurada bir kol dayama olsaydı, çünkü titanium paket, yani bir kol dayama olsa şuradaki parametrelere daha kolay ulaşabilirdim açıkçası. Yolumuza çıkalım. Fiesta'nın 6. nesliyle beraberiz arkadaşlar. Fiesta 1976'dan beri üretilen, bildiğiniz üzere Focus'tan falan eski olan bir model. Dünyanın her tarafında Fiesta Fiesta'dır. Ben zaten hep bunu söylerim. Yani isim değişikliği gerçekten markaların bazen yaptığı politika yanlışlıklarıdır. Zaten bunu çok nadir firmalar yapıyor. Mesela Fiat. Adam Maria'sı var, Siena'sı var, Linea'sı var, Egea'sı var. Sadece sonundaki EA duruyor kelimenin ama başları hep değişiyor. Yani nereye giderseniz gidin, hangi ülkeye giderseniz gidin Fiesta Fiesta'dır. Bu detayı güzel, zaten çok eskilerden beri üretilmiş olması bu otomobili gerçekten alınabilir ve ikinci el piyasasında daha kolay satılabilir duruma getiriyor. Bu noktada güzel. Bildiğiniz üzere zaten ilk başta dışarıdayken anlattım. Fiesta'nın yol tutuşu gerçekten çok güzel. Bunu size ilerleyen zamanlarda göstereceğim zaten. Gaz tepkileri güzel. Bu otomobili ben şöyle düşündüm. Aslında manuel alsam bu kadar canlı hissettirmezdi gibime geliyor. Çünkü bakarsanız kağıt üzerinde 96 beygirlik bir ünite var. Çok canlı değil. 0-100 olarak da çok kötü. Ancak böyle bu şanzıman ilk tepkilerinize güzel karşılıklar veriyor sizin. Evet, süspansiyonu şu an geçtik, biraz sert. Sert karakterli. Ford'un geneli böyle. Ama ben bir Ford'a bindiğimde de sert olmasını istiyorum açıkçası. Çünkü Ford'un DNA'sı biraz öyle geliyor bana açıkçası. Şurada bir durayım. Biraz kalkalım bakalım ivmelenmesi nasıl. Bu şanzımanın bir spor modu yok arkadaşlar maalesef. Sadece manuel olarak sağ çektiğinizde ileri geri yapabiliyorsunuz. Biz şimdi manueli alalım. Dip gazdayım. Tam 6000 deviriyor. 6000 devir çeviriyor arkadaşlar. 6000 devirde atıyor. 100 üst. Devir aralıkları 4 ileri olduğu için uzun uzun. Yani zaten ileride bahsedeceğim. Şu anda mesela 4. viteste 80 ile tam 2100'lü devirlerde gidiyor arkadaşlar. Bunu da söylemiş olayım. Şurada bir daha bir ara hızlanma yapalım. Hemen 2'ye atıyor. Yani 100'ün altındaysanız, 60'ın da üstündeyseniz hemen vitesi 2'ye atıyor. Tabii ki tepkimeleri çok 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 iyi değil. Tabii ki bir DSG kadar çift kavrama şanzıman gibi düşünmeyeceksiniz. Çünkü bu bir tork konvertörü şanzıman. Tabii ki bunun da artıları ne? Daha sorunsuz, daha masrafsız. Frenleri biraz çabuk kapıyor. Yani bastıkça tutan bir fren yapısına sahip değil. Açıkçası ben böyle olmasını beklerdim. Öyle frenleri daha çok hoşuma gidiyor. Çünkü bastığınızda böyle hani siz ne kadar kuvvet uygularsanız frene o derece böyle kapmasını istiyorsunuz ama maalesef biraz Birazcık basın hemen kapıyor böyle. Onu biraz alışınca aslında rahat rahat kullanabilirsiniz. Her otomatik şanzımanın olduğu gibi bunda da arkadaşlar böyle ışıklarda beklerseniz N konumuna alırsanız şanzımanın ömrünü uzatırsınız. Az önce bahsetmiştim ya, şu ses sisteminden bir bahsedelim diyordum. Telif yemeden 10 saniye bir dinleteyim size.
Benden ümidi kes zorla.
Evet, şu anda radyodayız. Tabii çok büyük bir performans bekleyemeyiz ama gerçekten basını tizini net bir şekilde hissedebiliyorsunuz. Açıkçası bu güzel yani. Ama çok forumlardan okuduğum kadarıyla kullanıcılar da ses sistemini açıkçası çok beğeniyorlar. Ben otomobilde 2 tane airbag saydım ama kağıt üstünde 4 tane gözüküyor ama 2 tane saydım. Sadece burada ve orada. Ne kapıların kenarlarında ne de B sütunlarında bir airbag yazısı göremedim arkadaşlar ama kağıt üstünde 4 tane olduğu söyleniyor. Şimdi şu detaya değineceğim. Burada güzel bir göz yapmışlar. Bu büyük ihtimalle yağmur sensörünün gözü. Ancak ben yağmur sensörünü bulamadım. Yani yağmur sensörü burada yok gibi gördüm. Bu ama büyük ihtimalle yağmur sensörünün çünkü. Far sensörü de olabilir ama far sensörü maalesef bir oto kısmı yok yani burada. Titanium X'lerde geldiğini biliyorum ancak burada bir silecek koluna bakayım. Hayır, burada bir oto göremiyorum yani hiçbir şekilde. Ama bilmiyorum, belki de olabilir. Biliyorsanız siz aşağıda yorumlarda belirtirseniz benim için çok güzel olur. Şurada bir duralım. Hem dönüş çapından bahsedelim. Fiesta'nın yol tutuşu, evet az önce çok göstermedim. Şimdi giderken net bir şekilde göstereceğim size. Viraj dirayeti çok güzel. Arabaya böyle hakim olmanız güzel. Direksiyonun tepkileri çok net olmasa da böyle virajlara girdiğinizde çok açılmalar yaşamıyorsunuz. Ama tabii ki çok zorlarsanız Fiesta arkadaşlar arkadan açılmaya başlıyor. Ses olarak aslında ben biraz daha yalıtımın olmasını beklerdim. Motor sesini içeri çok alıyor. Motor sesi biraz fazla olduğu için bu ne oluyor? Rüzgar sesi, lastik sesi biraz arka planda kalıyor. Çünkü bu otomobil 2500 devirden sonra maalesef ki motor sesi içeri alıyor. Çoğu atmosferikler 3000-3500'den sonra içeri alıyor. Ancak bu otomobil biraz erken alıyor gibi geldi açıkçası bana. Şurada bir dönelim. Abicim sen sağa mı döneceksin? Bir şuradan bir sol yapalım. Bir daha dip gaz yapalım. Vitesi düşürmedi az önceki gibi. Ya ilk de gaz tepkisini tam yapmadım, bilemiyorum.
Evet, 110'la gidiyoruz. Bakın şurada tatlı bir viraj var. Kışlık lastiklerimiz var. O detayı da söyleyeyim. 120-130'dayız şu anda. Evet, dediğim gibi Fiesta artık bu sınıfta da olsun hemen hemen her otomobilde olduğu gibi bunda da kendini kanıtlamış bir otomobil arkadaşlar. Yani viraj dirayeti gerçekten çok güzel. Bakın şu an logarlardan geçiyorum. Evet, süspansiyonun biraz çalışma sesini duyabiliyorsunuz. Ancak genel anlamıyla böyle konforlu bir otomobil olduğunu kesinlikle bahsetmem gerekiyor. Hatta şurada da bir kasise girelim. Sen beni bekle. Genel anlamıyla Fiesta böyleydi. Ancak biraz fazla yakan bir makine arkadaşlar Fiesta. 1.4 olmasından dolayı aslına bakarsanız 941 kilogram. LPG de var bu otomobilde. Hadi deyin ki 1000 kilogram. Tam 1 ton. Bak, böyle baktığınızda daha böyle iyi gitmesini bekliyorsunuz. Ama daha iyi gitsin derseniz araba fazla yakıyor. Şu anda arkadaşlar buradaki yol bilgisayarı 10.9 gözüküyor. Ankara'nın içerisinde şehir içi bu. Uzun yol olduğunu düşünmüyorum. Sahibi de zaten hep şehir içinde kullanıyor. 10.9 litre biraz fazla. LPG'siz binerseniz maalesef ki sizin biraz hani cebinize bu bayağı bir karşılık olarak gelecek. Ancak tabii ki bu otomobilde LPG uyumlu bir motor olduğu için arkadaşlar sorun çıkaracağını düşünmüyorum. Kroniklerine gelecek olursak motorun çok bir kroniği yok ancak bu otomobilin biraz şarj dinamosunda problemler olduğu söyleniyor arkadaşlar ve motoru 200 binden sonra sübap problemi çıkabiliyor bu motorda. Neden diyeceksiniz? LPG böyle otomobillerde zaten Focus'larda genellikle vardır. Twitch motorlarında ne kadar da az atsalar da 1.6 litre 100 beygirlik motoru var ya Focus'un. Onda genellikle sübap problemi oluyor arkadaşlar. Bu otomobilde 200 binden sonra olduğu söyleniyor açıkçası ama ben çok araştırdım. Bazı noktalarda Zetec, bazı yerlerde Duratec olarak geçiyor. Hatta bazı kaynaklarda bu otomobilin zaten direkt Ford'la beraber Siemens'in de ortak çalıştığı bir motor olarak söyleniyor bu. Bazı kaynaklarda Twitch'it bile olduğu söyleniyor. Ancak Twitch'itler biraz daha böyle motor sesi farklı, böyle ciğerden geliyor. Bu otomobilde onu hissetmedim açıkçası. Genel anlamıyla Fiesta böyleydi. Kullanırken evet motor bakımından çok zevk veren bir makine değil ancak böyle hitap ettiği kesin belli. Böyle kadın kullanıcılara şehir içinde, çünkü fıtı fıtı bir otomobil, yani sağ sol hareketleriniz, böyle şerit değiştirmeniz çok rahat. Hele hele park manevralarında, daha sonra böyle hani dar yerlere park etmeniz gerektiğinde şehir içinde bu otomobil tam işini karşılıyor yani, ama tabii ki bir Polo değil. Ve kesinlikle mesela bu sınıfta Yaris benim daha çok hoşuma gidiyor. Tabii ki sürüş olsun, bunun viraj kabiliyeti olsun, Yaris'ten falan daha güzel açıkçası. Genel anlamıyla Fiesta videosu böyleydi. İnşallah beğenmişsinizdir. Ben zevkli bir otomobildi. Yani benim açımdan kullanması zevkli. Her otomobil bana öyle geliyor açıkçası. Bu da herhalde otomobilleri fazlaca sevdiğimizden kaynaklanıyor, bilmiyorum ancak benim hoşuma gitti. Bir de forumlarda bu otomobilin klimasının çok güzel çalıştığını söylüyorlar. Şu anda hemen camı açtı zaten de.
Isıtması soğutmasını çok beğeniyorlar arkadaşlar. Artık o da kullanıcıların yorumu. Fiyatını atlamadan geçmeyelim tabi arkadaşlar. Fiyatı da bu otomobilin çok fazla değişkenlik gösteriyor. Şu anda piyasada bildiğiniz üzere her otomobilin fiyatı fahiş bir şekilde arttı ancak bir ortalama verirsek bu kilometrede 2011 1.4 otomatik Fiesta almak isterseniz 100 ila 120 bin lira arasında değişiyor. Tabii ki 140'lara dahi var ancak satıldığını düşünmüyorum. Çünkü temiz olanları 110-115'e var arkadaşlar. Bunu da söylemiş olayım. Evet, bu video böyleydi. İnşallah faydalı olmuştur. Hepinizi seviyorum. Kanalıma abone değilseniz lütfen abone olup bu videoyu da beğendiyseniz like atarsanız çok mutlu edersiniz. Hepinizi seviyorum. İyi günler diliyorum.